Öldüm. Kaydın oldu. Öldüm. Şimdi tekrar ev yapacağım. Uğraştım. Ya eğilme of. Hep eğil. Vallahi hep eğil, hep eğil. Neyse şöyle yapalım. Ben yaparken de siz abone olun. Lütfen. Hemen yapalım. Geliştireceğim. Çok iyi gidiyorum. Ne oldu oğlum? Bundan sonra yeter değil mi? Evimiz nerede ya? Ev nerede? Evimizi kaybettik. Vallahi çok iyi. Neyse şöyle toprak kazanıyor. Toprak lazım bize. Neyse şöyle bir şeyler alalım. İlk önce şey yapalım. Neydi adı çalışmamız? Şöyle yapalım. Ayarla. Ha, odun. Ben niye böyle salamıyorum? Al gitsin. Şunu da al. Bunu da al. Sen bayağı gel buraya. Cici bebe. 8 tane kalmış sen. Sen ha. Senin elinde ne var? Bana niye bakıyorsun? Ne saldırmıyor? Saldırsana. Allah Allah. Herhalde sabahları saldırmıyor. Neyse biz böyle şey yapalım. <laughs> Kılıç yapmamız lazım. Sen de çekil. Yukarıya koyalım. Sopa. Bir tane de kılıç. Hem de kazma. Bak en merak ettiğim demir. Demir kazma ama yapamıyorum. Şimdi gidip odun kıracağım. Buradan minnak bir şeyler yapacağım. Yapalım. Yapalım. Ses geliyor mu ya? Mikrofon güzel değil. Güzel bence gidiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Hemen şöyle odun yapacağım da daha iyi değil. En nefret ettiğim şey tahta kazma. Diğerlerini seviyorum. Ha, bu da güzel kazıyor da kırıyor da şey fazla iyi değil. Alalım.
Oğlum sen bana niye saldırmıyorsun lan? Seni geberteceğim. Gel lan buraya gel. Aa, saldırdın mı sefer? Sen bana mı saldırdın? Oyun bug'a mı girdi? Ama sen kime saldırdın lan sen? Gebertin lan seni. Bak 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 bak. Bir de hareketlere bak, hareketlere. Sen benim karşımda ne duracağını bilmiyorsun. O çürük et yerine. Yemiyor. <gasps> Eyvah, şimdi şunu alalım da kaçalım. Bu ne? Ah. Çürük et yemiyor mu? Atıyordum az da lan kazmayı. Neyse burada kıralım. Ne başka? Odun kıralım. Lan balta nerede? Balta en son yerinden atılmış, sonra almış. Ya da yerinde duruyordu. Bakacağım videoya. Merak etmeyin. Bakalım bu ne? Şöyle yapalım. Aa, papağanımız oldu. <laughs> Neyse hadi şunu da yapalım. Bu bana lazım. Bu bana özellikle çok lazım. Alalım. Öf, tahtayı ne yapacağım ya? Ya arkadaşlar bir yardım etseniz. Gittikçe size söz verin, mikrofonum daha daha da iyi olacak. Yemin billah. Abone olsanız daha iyi. Şöyle yapalım. Yap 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 yap. Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bunu da kıralım gidelim. Odunlardan nefret ediyorum ya. Bir kıracaksın. Hey, bitecek bir de bunun canı. Fazla kıramıyoruz. 30 tane yeter bence. 31 oldu. Başka yok, tamam yeter bence. Değil mi arkadaşlar? Papağanımız ya. Aa, sen. Sana bana lazım. Gel buraya. Gel bana lazım. Bana lazımsın. Ha. Ya ne yapmışsın ya? Ben bir de bunu kullanacak mıyım? Neyse. Hapır şutur ye. Zırhımıza bakalım. Elimizde bu var. Taş kılıç lazım için. Maden ineceğiz. Valla ben kürek. Aklımın bir ucundan bile geçmiyor ya. Kürek.
Küreğimiz oldu mu lan? Dur şeye bakalım. Kürek, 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 kürek. Sen gel buraya. Maden kazmamızı taş kılıç da yapacağım. Şöyle toprakları toplayalım. Topla topla topla. Bu video az saniye olacak. Az, minnak. Şimdi derini. Şöyle toprakları alalım. Taş. Taş lazım özellikle. Sonra da şey lazım. Kömür çıksa ne olur ya. Burada madenimiz. Ben şöyle büyütelim. Burada madenimiz olacak. Şöyle mi yapsam ya? Tamam, böyle daha iyi oldu. Sesimi duymuyorsanız sesi fullleyin. Mükemmel yaptım bence, değil mi? Şu tarafa kadar kazalım. Kömür yok, kömür yok. Bu kadar yeter yani. Şöyle çıkalım. Maden çok iyi gitti. Şimdi taşımıza taşla ne yapabiliriz? Yay olması için of. Örümcek ipi lazım ya. Bir de ok nasıl yapılır merak ettim. Ok var mı? Ok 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 ok. Ok için de çakıl taşı da lazım. Ben böyle yapmadım ki. Ben yapmak için tam şey olduğum lazım. Evimizi kuralım, değil mi? Evimiz içine kalsın değil mi bunun? Ama kapı lazım. İlk önce kapı, sonra şey. Sen bana lazımsın. Ekle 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 ekle. Neyse, bu video bu kadardı. Güzel miydi video? Güzelse beğeni atın. Mükemmel yapmışım değil mi? Kralım valla. Hemen şunu da alalım. Alalım. Tamam. Geliyoruz. Şöyle yapalım. Şu içine girelim.
Kapatalım. Video son vereceğim zaten. Gece doluyor. Şey kapatalım. Görüşürüz. Görüşürüz. Dur ya. Öf. Sen de bir git. Ne? Kapan. Kapansana oğlum. Çıkış yapayım. Tamam. Yapıyorum. Yapıyorum. Durun. Şunu silelim. Şöyle yapalım. Çıkalım. Çık. Hadi. Görüşürüz.